Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Ağustos ayı ilgili olacak. Ağustos iki bin yirmi beş. Bakalım Balık burcu Ağustos'ta senin neler bekleniyor? Bakalım kartlarım sana neler söyleyecek. Evet ve bu açılım Balık burcu ve yükselen Balık burcu için niyet ettim ve herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, önce bir Lenormand desteğiyle başlayalım. Bu ay kartı görünüyor. Bilinçaltı bir yükseliş görünüyor. Bilinçaltı psikoloji, e, özellikle buradan kendinizi daha rahat hissedeceğiniz bir Ağustos ayı. Psikolojiniz daha iyi olacak gibi gösteriyor. E, daha net bir düşünceler, parlak bir düşüncenize kafanızdan olacak gibi gösteriyor. Devam ediyoruz. Bir binici. Binici ne demek? Ee, birler geliyor sana bak. Bir numara. Birler geliyor. Düşündüğün kişi geliyor olabilir. Bunlarla ilgili, bununla ilgili bir haber gelebiliyor olabilir. Ya da aklındaki şeyler bunu gerçekleştirecekse aklındaki şeyler bunun adımlar atacaksın gösteriyor. Ve binici bir başlangıç arkadaşlar. Bir mektup geliyor. Beklediğin bir şey olabilir. Bunu gelecek Balık burcu. Ee, ve ya da uzun zaman düşündüğün şeyler varsa bir yere gitmek istediğini buna gideceğinizi gösteriyor. Bir hareket var. Ata bindiniz gidiyorsunuz. Ve kalp. Ee, bu kalp duygularınızı gösteriyor. Bir, bazı Balık burcu için bir yeni bir duygular. Neden bir yükseliş? Bu bir duygusal bir yükseliş olacak. Ne demek? Ee, yeni biriyle tanışabilirsin. Yeni bir e, yeni bir e, duygu yaşayabileceğinize e, ya da aşk olabilir. Bazı Balık burcu Ağustos ayı için aşk ayı. Yeniden aşık olacaksın. Ya da hiç aşık olmadıysa aşık olacaksın. Öyle bir insanlar hayatına girebilir. Onları çok seveceksin. Ve birler geliyor. Bak arkadaşlar dedim, birler geliyor ve bu kişi neyle geliyor? Duygularla, sevgiyle, seni mutlu etmeye geliyor. Evet, bir belge var. Bak, önemli bir belge, bir şey imzalıyorsunuz gösteriyor balık burcular. Acaba bu bir ne olabilir? Bu belki bazı balık burcu evleneceksin. Bunu evlilik, evlilik sözleşme, ne bileyim, evlenme belge imzaladığınız gösteriyor. Ee, önemli bir sözleşme gibi gösteriyor imzalayacağınız önemli bir belgeler gelecek ve burada bak kalbi onu e, bu çok istediğin şeyler olabilir ya da bu sevgi, bak bir şey imzalıyorsun ama bundan mutluluktan imzalıyorsun, mutlu oluyorsun da imzalıyorsun. Ya istediğin şeyler istediğin şeyler belki sahip oluyorsun ya da istediğin kişiyle belki evleniyorsun, bir araya geliyorsun. Çünkü bak burada iki belge. Ne demek? Buradan birazcık belgelerde, sözleşmelerden bir işleriniz olacağı gösteriyor.
Devam ediyoruz. Bir ayı. Ayı arkadaşlar bu bir güç. Ee, balık burcu e, Ağustos ayında kendisi daha e, güçlü, daha saygın, itibarınız yüksek olacak. İnsanlar sana karşı e, saygı artacağınızı gösteriyor. Ve böyle bir güç var. Sizde bir güç olacak. Bu güç ne demek? Ee, ya da öyle bir destekleyen size insanlar olacak. Bu da sevdiğiniz bir insana, size her konuda destekleyen bir insanlar olacak. Ve mektup ve ayı. Ya bu o, ayı bir devlet de gösterebilir arkadaşlar. Belki böyle bir sözleşme, dev, e, resmi bir sözleşme imzalayacağınızı gösterebilir. Belki bu bir terfi, birileri için iş alakalı terfi olabilir. E, ne bileyim bir e, ödüllendirme olabilir ya da bilmiyorum, buradan bir yeni bir başlangıç, bak yeni bir bölüme, yeni bir yerlere, yeni bir işe giriyorsunuz olabilir. Ya da bu toplumun içerisine bir sözleşme imzalıyorsunuz. Ne demek? Önemli bir konuma, önemli bir rol üstleniyorsunuz olabilir. Evet, güzel bir kartlar çıkıyor. Bakalım bir kart, daha kart alalım. İş. Arkadaşlar iş kartı bak. İş e, çok güzel bir enerji çıktı. Ne demek? Balık burcu. İş alakalı bu bir sözleşmeler olacak. Ee, birileri için bu bu sadece bir iş değil. Birileri, birileri önemli bir anlaşma yapacaksın. Belki bir ortaklık kuracaksın. Belki e, ne demek? Dedim mi, evlenen olanlar varsa, evlenecek olanlar varsa bu ne demek? Eşinize e, bir, evet, sevdiğin bir kişi, eşini seveceksiniz. Evet, müstakbel eşini seviyorsun. Ve onunla ilgili bak bir evli, e, bir sözleşmede evleniyorsunuz ve ilişkiniz bak güçlü bir ilişki başlangıç, stabil bir ilişki başlangıcı gösteriyor bak. Evet, evlenen bak Ağustos ayında ilişki kurmak isteyenler varsa arkadaşlar burada görünüyor ki bu konuda şanslısınız çünkü güçlü bir stabil bir ilişki kurabileceğinizi gösteriyor bak. Balık burcu özellikle e, Ağustos ayında ne zaman yapacaksınız? Çünkü bir retro var. Ee, bu arkadaşlar özellikle başarılı konumlar ayın yirmi bir yirmi beş Ağustos gibi. O zaman bak yapacağınız önemli anlaşmalar, bunun iş alakalı, ne bileyim herhangi bir anlaşmaları bu güçlü olacağınızı, stabil bir ve uzun vadeli bir anlaşmaları olabilir gösteriyor. Evet, bakalım şimdi tarot kartlarımızda burada neler öngörülüyor.
Asa Kralı. Asa Kralı bu bir bak e, ateş enerji. Ateş enerji bu Asa grubunda kişiler olabilir. Ateş grubunda kişiler olabilir. Aslan, e, Koç, Yay burcunda bu kişiler demek ki Ağustos ayında önemli bir hayatında rol oynayacak. Ayrıca bu sizin istekleri, hedeflerinizi, bunlar ulaştığınızda bir ay görünüyor. Ölüm kartı bir bitiş veriyor. Bu kişiyle alakalı bir ilişki değişimi gideceğinize ya da bazılar burada bir ilişki bitireceğinize de olabilir. Ve buradan görünüyor ki sanki istekleriniz, hedefleriniz, bazı balık burcu istekleri, hedeflerinizi değişeceğinizi gösteriyor. Çünkü ölüm kartı bir şeye bak, bir değişim gösteriyor. Bazı değişimler yaşayacağınızda belki bir şey geçmişinize bırakmanız gerekebilir. Bir şeyi nokta koymanız gerekebilir. Bir şey bitirmeniz gerekebilir. Mesela istediğin şeyler artık ya da bunu ulaşacaksın da olabilir. Bak istediğin şeyler ulaşacaksın, planla gerçekleştireceksin ve bunu bir konular kapanacak gibi gösteriyor. Ya da birliğinde istediğin şeyler ulaşacaksın olabilir. Ayrıca Asa yedilisi, Asa yedilisi burada bir mücadele görünüyor arkadaşlar. Ee, ve bu size öyle söyleyeyim. Böyle Asa grubunun kişileri e, Ağustos ayında dikkat edin arkadaşlar. Bunlar size karşı değiştiler gösteriyor. E, bu değişimleri e, bu insanlarda bak mesela bir ilişki bitir, bitirdin. Bu insanlar senden intikam almak isteyecekler. Seni bir şekilde bak itibarını, saygını e, bulunduğu konularda düşürmek isteyecekler. Bak bir şeye bak. E, bu Asa Kralı kişiler çok tehlikeli bak kişiler ve bu balık burcu bunlar dikkat edeceksin. Bak bunlar özellikle bunlar hayatında varsa bunlar bir şey bitirmek istediği zaman ya da istediğin şeyler vermediği zaman bunlar seni bitirmeye çalışacaklar. Çok fazla üstüne gelecekler. E, ve bunlara karşı mutlaka mücadele etmek, e, etmek gerekecek. Kendinizi savunmak gerekecek. Bu kart mücadele kartı. E, bak bazı zamanlarda bu insanlara bir ha, size ne kadar çok fazla haksızlık yaptı, yapıldığını göreceksiniz. Çünkü bu böyle bir hırs. Bunlar bu insanlar hırslanacak. E, bak istediğin şeyler ulaşmak için her yol deneyecek ve seni bak belki senin konumu, senin bulunduğu durumu gözüne almış da olabilir. Seni oradan senin hakkı olan şeyler almaya çalışabilirler. Onun için buradan dikkat edeceksin, mücadele vereceksin. Bunları elindeki olan şeyler koruyacaksın. Asa Kraliçesi.
Bir kadın var burada, tekrar burada Asa grubun, tekrar ateş grubunda. Bak nedense ateş grubunda kişiler de çok fazla işleriniz olacak. Ee, bu kişiyle bir iletişim olacak. Bu geçmişinde bu kişi tekrar e, tekrar e, bu kişi hayatınıza girmek isteyecek. E, bu eski arkadaşınız ya da eski bir sevgiliniz olabilir ya da bir rakibiniz olabilir. Bu kişi nedense hayatında tekrar girmek isteyecek ve e, seni elindeki olan şeyler, baksana rakip olacak bu kişi. Bu kişiler mutlaka sana rakip, bunun özel hayatında dair rakipler ya da iş rakipler. Ve büyücü kart. Büyücü sensin burada. Unutma, bazı şeyler bak bu kişiye e, bu kişi karşı bak vermen gereken cevapları, vermen gereken mücadeleler, bak kendini savunmak için bütün imkanları olacak. Yeter ki bunları kullan. Bak büyücü kartı bu sensin bak. Balık burcu bu sensin ve unutma, yapması gereken yapacaksın, atması da adımları atacaksın. Çünkü bunlar bu konuda her şey sana bak imkanlar olacak ve sanki büyücü kartı e, ilahi güç seni destekliyor. İlahi güç seni bazı konu, bazı insanları gerçek yüzün gösterebilir. Bazı insanları nasıl karşı savunacağınızı, nasıl e, mücadele edeceğinizi sana gösterebilecek, sana destek verecek. Yeter ki sana bak sunulan imkanları, bak bu destekleri görsen. Gözün açık olsun senin. Ve imkan, sana sunulan imkanları bak birileri alıyor. Sana sunulan fırsatları birileri alabilir. Onun için e, bunlar, bunları kimseye kaptırma. Şeytan kartı. Şeytan kartı ve güneş. Şeytan kartı bu ne bir e, arkadaşlar? E, bu nefs. Ama e, buradan görünüyor ki bak sanki bazı balık burcu karma, karmandan kurtuluyorsun. Toksik bir ilişkilerden kurtuluyorsun. Şu ana bak bazı balık burcu şeytan kartı bir yanlıştaydınız olabilir. Ve bu yanlışlarda geri döndüğünüz artık doğru yol, doğru yolu bulduğunuzu gösteriyor. Demek ki burada bazı değişimler olacak. Ve bu değişimler senin için bazı yanlış şeylerden bırakmasına vesile olacak.
Ayrıca arkadaşlar bu da bu iki kart bize finansal olarak bir yükseliş gösterebilir. Ne demek? Paradan iki kart çok iyi. Para nasıl iyi? Ama bu para nasıl para? Faiz. Mesela bir yatırım yaparsa bunu faizine yatırırsan yükselir. Ne bileyim öyle böyle kolay parandan kazanmak için şansınız olacak. Bu kolay para daha kolay elde edebileceğiniz için mesela bir yatırım yaparak da kazanç da kazanç da sağlayabileceğinizi gösteriyor balık burcu Ağustos ayında. Çünkü burada özellikle yasa dışı bir paralarla bir büyük bir artış var bazı balık burcularda. Artık bak hayatınız aydınlatıyor bak. Artık bilmiyorum bak. Hayatınız kolaylaşıyor çünkü bir şeytan kartı sanki bir şey içerisindeydi. Bir toksit ilişki içindeydi ya da toksit bir hayatın, toksit bir alışkanlıklar etki altındaydı. Ve buradan kurtuluyorsunuz gibi gösteriyor. Bak sen artık doğru yola, aydınlık bir yola giriyorsunuz. Evet, değnek yedilisi. Tekrar bir değnek yedilisi arkadaşlar, bu ne? Tekrar bir mücadele. Acaba bazı balık burcu Ağustos ayında ya kuraya mı giriyorsun ya da bir sınava giriyorsun ya da bir ne bileyim mülakat gireceksin bak. Ee, burada bir mücadele veriyor. Bir mücadele vermek gerekecek. Ne demek? Rakipler olacak. Rakipler kimdir? Şeytan kartı veriyor. Rakipler açık açık ne demek? Ee, bu yola geçmek için, istediğin pozisyona kullanabilmek için her şeyi kullanacaklar. Anladınız mı? Öyle şey, e, torpil, ne bileyim her türlü şeyler e, çıkabilir. Onun için bunlara karşı mücadele edeceksin. Bunlara bak susmayacaksın. Bak böyle şeyler görüyorsan birileri hile yapıyor. İstediğin şeylere sahip hile, hile yaparak istediğin şeylere sahip oluyorsa bunlara karşı susmayacaksın. Bunlara karşı mücadele vereceksin. Öyle bak e, balık burcu biraz sizin için burada bak e, nasıl bir savaş ayı gibi gösteriyor. Savaş açma, bazı şeyler savaş açmak gerek. Haksızlıklara savaş açmak gerekecek. Bazı öyle insanlara, haksızlık yapan insanlara bir savaş açmak gerekebilir gösteriyor. Ve bunu bak sana sen nedense sana göre veriliyor. Sana göre veriliyor. Burada büyücü sensin. Ne demek? Sana bak e, imkanları veriliyor bu konuda. Savaş açmak için, mücadele etmek için imkanlar veriliyor.
Bakalım bir kart daha alalım. Ve kılıç on. Kılıç on arkadaşlar zor bir durumun sona gelindi. Zor bir duruma bak. Ee, bu mücadele sonunda bitecek. Bak bir mücadele açtığı zaman bu mücadele sonu bitecek ve mücadele kazanacaksın. Rakipleri bitireceksin. Ee, bak engel, bazı engelleri kaldıracaksın. Hayatındaki engelleri kaldıracaksın. İstediğin şeylere ulaşmak için engelleyen bir kişi olursa ya da engeller olursa bunları bak mücadele verip bunları, bu engelleri bitireceksin. Ve arkadaşlar size dikkat edin diyorum. Balık burcu özellikle böyle bir insanlara karşı gelebileceğinize, böyle bir insanlar nasıl bir insanlar, şeytan gibi ya, manipülatif, profesyonel, profesyonel bir yalancılar, profesyonel dolandırıcılar, profesyonel bir manipülatörlere karşı karşıya kalabileceğinize. Ama güneş kartı buna, buna kim olduğunu bilir, bileceksin. Bunları gizli bak, bazı şeyler gizli yap. Bak açık açık seni manipüle edecekler. Ee, ve bunlara dikkat edeceksin arkadaşlar. Çünkü bu kişi çok tehlikeli bir kişiler. Bilinçli bak, e, bunlara bilinçli olarak bir şey içerisine girmeyeceksiniz. Bir işler içerisine girin. Çünkü bunlar her an ihanete uğrayabileceğinizi gösteriyor. Çünkü bu ihanet kartı. Kupa üçlüsü. Kupa üçlüsü, kupa üçlüsü bu arkadaşlar, bir ayrıca bir kutlama var. Ve üçgen bir ilişki olanlar varsa arkadaşlar, özellikle aşk, yasak bir ilişki yaşayanlar varsa, yanlış bir ilişki yaşayanlar varsa bunlar bitecek arkadaşlar. Kader çarkı çıkıyor burada. Böyle bir ilişkiler yaşamasına artık e, bir sistem izin vermiyor. Böyle ilişki, e, üçgen bir ilişkiyle yaşayanlar varsa bunu yürüme, yürütemezsin arkadaşlar. Kadere karşı gelemezsin. Kader bunu izin vere, yürütmesine izin vermeyecek gibi gösteriyor. Ve balık burcu kaderinde ciddi bir değişimler olacak. E, bu ne demek? Hayatında yeni, bak kader çarkı ve bu kader bir değişim, kaderinde bir değişimler olacak ve ölüm kartı, bu bitiş yaşayacaksın. Ne demek? Hayatında tekrar e, inşa etmek için, tekrar başlatmak için ben sana bir şans verecek. Çünkü bak bitir, bazı acı verici geçmişiyle bitirdiği zaman, sonlandırdığı zaman kader sana yeni bir şanslar verecek. Yeni bir kapı açacak. Onun için arkadaşlar bitmesi gereken şeyler biteceksin, bitireceksin. Ama nasıl bir bitiş olacak? Bak, haksızlığa kabul etmeyeceksin. Ya da haksızlığa karşı e, mücadele edeceksin. Ve kazanacaksın bu mücadele.
Sana burada bir başarı var. Başarı kutlama. Ne bir kutladı? Birileri bitirdin diye. Haksızlığa uğratan kişileri bitirdin diye. Bak güneş kartı. Senin yanında. Kader senin yanında. Vermek gereken mücadele vereceksin. Evet arkadaşlar. Bugün de açılımımız sona erdi. Size güzel bir, mutlu bir ay geçirmenize diliyorum. Hoşça kal. Bak yeni şeylerden, bak yeni, bak tekrar bu da kader, bak bir sürü açılım yaptı. Ama kader diyor ki bitirmek için şans veriyor ve yeni hayatı inşa etmek için bir şans oluyor. Ve bu yeni şeyler senin için daha, daha stabil, daha, daha güçlü pozisyonda olabileceğiniz yeni şeylerden. Hoşça kal.